Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Alp arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda <laughs> Ali arkadaşlar.
Ben de Ali arkadaşlar.
Evet, yanımda kardeşim var bugün. Ee, paraları beyazlatma deneyini deneyeceğiz. Beyazlatma değil de yani böyle siyah paralar oluyor ya.
Parlatma.
Onlar oksijen...
Parlatma diyelim yani.
Bir sus, benim lafımı kesme. Kardeşimle böyle yüz yüze ilk videomuz oluyor. Yorumlar kapalı olacak, buna eminim. O yüzden başka videomu yorumunu atın, ben oraya bakarım. Yüzümüzü gösteriyoruz o yüzden. Yorumlar kapalı. Neyse işte bugün para beyazlatma yapacağız. Bu paralar oksijenden dolayı kararıyor. Şekil göstereyim. Bizde bir sürü bir kuruş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kuruş var.
Yani çok.
Bunları tümleyen de yok.
Bunlar yani
Duruyor. Bunlar beyazlatacağız şimdi. Bunlar oksijenden dolayı temas edince bu rengi alıyor. Şimdi bunu limon sıkıp beyazlatacağız.
şimdi şimdi bunlar eskiden e, on T L'ymiş. Kağıt para var ya. Bizde on T L'ymiş bu eskiden. Şimdi yüz T L varmış burada.
Öyle diyorsa öyledir. Neyse. Azıcık gel şu tarafa. Şimdiki bunları yapmadan önce malzemeleri bir göstertelim. Şu şekilde.
Bir kase, para, kulak çöpü, limon.
Bir kulak çöpü. Kulak çöpü. Ee, işte şu çay bardağının altına koyduğumuz şeyden adını unuttum. İçine para koyuyorsunuz, paraları koyuyorsunuz. Limon ve kulak çöpü.
Çaydanlık bu.
Ne, ne çaydanlığı? Neyse. Şimdi bununla paraların üstünü şu şekilde ovmamız lazım. O yüzden onu kullanacağız.
Limon.
Geçelim. Çekirdeklerini çıkartıyorum. Yapma ya. İğrençlik yapma, bırak.
on, yirmi, otuz, kırk, elli.
Geldim, geç. Bunları bunun içine bırak. Bu paralar şu an kahverengi olarak gözüküyor. Oradan da gözüktüğü gibi. Ha, böyle değil. Bazıları grileşmiş. Şimdi bunu üç dakika boyunca beklememiz lazım. Limon suyunun içinde üç dakika boyunca bekletmemiz lazım.
Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Limonun içindeki asitler sayesinde bu para beyazlıyor.
Aslında vallahi zamanında.
Tabi var. Gözünü yakıyor. Değince gözünü.
Tamam.
Şimdi bunu çöp, çöpe atıyorum. Şunları.
Azıcık da tuz katarsak tam.
Çekirdeklerini. Ne tuzu. Şimdi bunları böyle limon suyunun içine bandırmamız lazım. Ki renkleri oluşsun. Sık içine. Sık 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 sık. Dur. Şimdi sıra bende, ver. Bak bu limondan su çıkartacağım.
Bu ne lan?
<laughs> Yeter bu kadar.
Başka limonu vereyim mi?
Bunu kalsın o. Babam daha çıkartır onun içinden. Neyse. Bunları bu şekilde içine bandıralım.
Arkadaşlar bu arada
Limonun rengi değişmeye başladı. Limon suyunun.
biz, e, benim YouTube kanalımın adı Ali Mehmet Öztop.
Bunlar ciddi ciddi bir de gri çıkıyormuş.
Bruh. <laughs>
Ama burada üç dakika beklerken bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ali Mehmet Öztop dediğim gibi.
Ve böyle deney videolarının veya mutfakla ilgili videoların devamına gelmesini istiyorsanız yoruma değil ya başka bir tane yorum açık olan bir videonun yorumuna yazabilirsiniz. Bu videonun kapalı olacak çünkü yüzümü göstertiyorum.
Şimdi bu videonun bir önceki videosunu atabilirsiniz mesela.
Şimdi üç dakika boyunca beklememiz lazım. Ee, eğer yorumlar açıksa tabii.
Sen onun yorumları açıyor musun?
Şimdi üç dakika boyunca bekleyeceğiz. Yani şu an dördüncü dakikadayız. Bu yedinci dakikada falan hazır olacak. Neyse. Biz bekleyelim.
O zamana kadar biz videoyu kapatıyoruz. Yani donduruyoruz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan geliyoruz. Arkadaşlar e, bu olana kadar bekliyoruz halen. Son bir dakika kaldı. E, bu kullandığınız limon suyu da yok. Kullandığınız limon suyu da yeme.
Ben mi?
Ya benim lafım bölme bir dur ya.
Benim zaten.
Bu kullandığınız limon suyu da kullanılmayacak durumda olacak.
Benim zaten.
Yani bunu başka şeylerde kullanmayın. Direkt dökün. Çünkü para, pis para geliyor içine, giriyor. Mikrobunu alıyor paranın. Bu paraların baştaki sondaki diye şeyini yapacağım. Şimdi çıkartıp kurulayacağız paraları. Başlayalım şu şekilde. Buraya diziyorum.
Benden çok sen yapıyorsun abi.
Buraya diziyorum.
Bir tane daha peçete aldım.
Gerek yok, gerek yok. Katlarız peçeteyi. Oo, açıldı bayağı rengi. Bir tane yeter Ali, iki tane gerek yok. Onu geri üstüne koy. Kullanılır. Yapma. Bunlar tamamdır. Şimdi bu limon suyunu dökeceğiz. Geç.
İçin mi?
Paralara dokunma. Hayır, bu içilmez. Al bunu kullan.
Tamam.
Bu kulak çöpünü de kullanmayın. Ben diyeyim. Ya da yıkayın kullanın, bana ne. Geç şimdi, geç geç. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapmayacağız, ver. Kur tarafı bu taraf. Şimdi bunu kurulamamız lazım bu şekilde katlayıp. Oo, paralar.
Evet. Şimdi bunları birazdan bekleyip üstünü açacağız ve şu şekilde açalım.
Onu bir dakika falan bekleyebiliriz.
Aa, bak bunlar kahverengiydi. Videonun başında göstermiştim size. Şu anda bunların rengi açılmış. Fark ediyor. Yani deney başarılı. Sanki bu şekilde videolar gelsin gelmesin bir videonun yorumuna yazın. Yorum açık olan bir videomun yorumuna yazın.
Hepsi kapalıysa da arkadaşlar.
Ee, şimdi bunları en son halledip hepsi kapalı değil. Bunları hallederim. Ee, sonra gelelim. Arkadaşlar deneyimiz başarılı. Şu şekilde paraların rengi bayağı açılmış. Bu şekilde deney videolarının gelmesini istiyorsanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.